Buradan uzaklara gidelim istiyorsanız.
Yok, çok çok uzak sayılmaz ya.
Avusturya'ya uzanalım. Yakın mı sayılır?
Çok yakın sayılır. Avustralya deseydin uzak olacaktı. Avusturya deyince çok uzak değil yani.
Yeşillikler içerisinde güzel bir ortamda, oksijeni bol bir yerde, evet, gün ışığında Ahmet Selim Kul bizleri bekliyor.
Gün ışığında, gün ışığında.
Fenerbahçe çalışmalarını Avusturya'da sürdürüyor çünkü. Selim, nasıl gidiyor çalışmalar? Antrenman vardı yaklaşık bir saat önce. Son notları senden alabilir miyiz?
Tabii Koray Baloğlu, Avusturya'dan herkese bir kez daha selamlar. Fenerbahçe'ye çalışmalarını sürdürüyor. Bugün kampın artık 3. günü oldu. Tabii ki bazı notlar paylaşalım önce. Öğrendiğimiz yeni detayları paylaşalım. Dün akşam Partizan'a karşı 1-0 kazandı Fenerbahçe. Bu maçın tabii ki bu maçta yapılan hatalar vesaire. Bugün antrenman burada yerel saatle 18'de, İstanbul saatine göre 19'da başlayacaktı. Klasik bir şekilde Jorge Jesus her antrenman öncesinde bir toplantı mutlaka oluyor. Bir toplantının ardından antrenmana geçiyor. Yani antrenmanda yapılacaklarla ilgili de konuşuluyor. Bugünkü toplantıda doğal olarak dünkü maçın analiziyle ilgili bölümler de vardı. Jorge Jesus sahada tabii birçok uyarıda bulunurken bu antrenmanlarda, antrenman öncesi toplantılarda da nasıl oyun oynamaması gerekiyor, hangi oyuncu nerede yanlış yapıyor, neyi doğru yapıyor. Bunlar üzerine de uzun bir toplantı yapıldı. Sahaya fitness'a geçiş işte 45 dakika sonra oldu. Daha sonra sahadaki antrenman başladı. Şöyle enteresan bir not anlatayım. Tabii bunlar ufak detaylar. Hani Jorge Jesus'un nasıl bir teknik direktör olduğunu biz de daha yakından tanımamızı sağlıyor. Dün Ferdi toplantı basın biz sorularımızı yanıtlarken hocamız katı bir hoca, kuralları net olan bir hoca demişti. Bizden istedikleri net olarak söyleyen bir hoca demişti. Mesela fitness'tan, normalde fitness'tan çıkan oyuncu sahaya geçer, topu alır, 2-5'e 2 oynar. Kendi aralarında ufak tefek oyunlar oynar. Burada şöyle bir kural var. Sahaya girmeden herkes toplanacak ve sahaya aynı şekilde girecek. Sonradan öğrendik ki bu kurallar sadece bu sahaya girişte değil, yemeğe giderken de takım öyle tek tek gelip tek tek gitmeyecek. Hep birlikte girilecek, hep birlikte çıkılacak. Tüm bu toplantıya keza aynı şekilde. Toplantılara takım aynı anda girecek, aynı anda çıkacak. Bu Jesus'un da yani dikkat ettiği bir konuymuş. Böyle bir detay öğrendik bugün. Tabii dün Mert Hakan Yandaş adalesinde bir sakatlık hissettiği için İstanbul'a dönmüştü sakat tedavisinin orada devam etmesi adına. Buradaki oyuncuların tamamı bu akşamki antrenmanda da yer aldı, onu ifade edelim. Herhangi bir eksiği yoktu Fenerbahçe'nin ve tabii ki artık yavaş yavaş fiziksel antrenmanlardan taktiksel antrenmanlara geçiş de artıyor. Taktiksel antrenmanların bölümü Antrenman içerisinde yer alan süresi artıyor. Bu şekilde antrenman notlarını sizlerle paylaşabiliriz. Jorge Jesus, İsmail Yüksek'ten de bahsetmek gerekiyor. Dünkü maçta ön plana çıkan bir isimdi. Yani bu kampın parlayan ismi demek istemiyorum ama beklentilerin en üzerinde çıkan ismi oldu. Geçtiğimiz yıl yaptığı basit bir hata yüzünden biraz laubali davranmıştı o pozisyonda. Erol Hoca aslında biletini kesmişti. Yine de kiralanmıştı İsmail Yüksek Bursaspor'a. Bu sezon ama şu ana kadar hatasız gidiyor. Potansiyeli çok yüksek. Jesus da bunun farkında. Özgüvenini çok fazla beğendiğini belirtelim. Dünkü bağlantılarda da söyledim. Çok fazla, en fazla diyaloğa girdiği isim ki şu anda pozisyon olarak da bir avantajlı duruma sahip. Crespo henüz sakatlıktan çıkmadı. Dönecek muhtemelen Dinamo Kiev maçında olacak ama sonuçta şu andaki maçlarda İsmail Yüksek oynuyor. Gustavo zaten temposu düştü. Orada ben çok fazla ilk tercih olacağını sanmıyorum. Hani olsa bile kafadaki düşüncenin bu olduğunu çok fazla sanmıyorum. Çünkü Gustavo doğal olarak yaşlandı, daha yavaş bir oyuncu haline geldi. Jorge Jesus'un en çok önem verdiği konu hız. Yani antrenmanlarda, maçlarda en çok önem verdiği konu hız, tempo ve önde baskı. Önde baskıyı şöyle anlatalım. Kaleciye dahi baskı istiyor Jorge Jesus. Hani mesela Fenerbahçe İsmail Kartal'la da önde basarak oynuyordu. Ama kaleciye baskı değildi. Savunma oyuncularına baskıydı. Jorge Jesus futbolcularının tamamen önde olmasını ve kaleciye kadar ciddi bir şekilde baskı yapmasını istiyor. Hatta şöyle söyleyeyim, dün maçtan arta kalan bir notu da aktarayım. Hani o bazen o baskı sonuç verdiğinde Jorge Jesus böyle yumrukla falan hani <laughs> sevinç yapıyordu. Hani bir çocuk gibi mutlu oluyordu diyelim. Bu kadar önemsiyor bu baskı konusunu. Bu şekilde antrenman notlarını aktarmış olalım Koray Baloğlu.
Selim Kul, tabii transfer raporundayız. Transfer sormadan olmaz. Dünden bugüne herhangi bir gelişme var mı? Onu soralım öncelikle. Carvalho konusunda taraftarın merak ettiği isimlerden birisi.
Şöyle anlatayım.
Yine aynı şekilde ne aşamada şu an için?
Carvalho ile ilgili şunu söyleyeyim. Ön libero transferiyle ilgili anlatayım. Carvalho ile ilgili açıkçası birkaç gündür bir sessizlik hakim.
Kuş sesini duydun değil mi?
Bunun altından ne çıkacak merak ediyorum. Bizim en son duyduğumuz konu şu şekildeydi. Herhangi olmasına engel, herhangi bir engel gözükmüyor. Bir süreç, zor bir süreç, pazarlık süreci var. Betis'in istediği rakamla Fenerbahçe'nin istediği rakam arasında bir fark olduğunu öğrenmiştik. Bunun ötesindeki bu son birkaç günkü bilgilere açıkçası ulaşamadım. Tabii Galatasaray'ın da konunun içine girdiği söyleniyor, iddia ediliyor. Bu konuda araştırmalarımız sürüyor. Vinicius Souza, Arao gibi isimlerden bahsediyorduk ön libero konusunda. Arao ile ilgili şunu söyleyebilirim. Bir yıllık sözleşmesi var ve artık Flamengo kulübü Arao ile ya sözleşme uzatmak ya da satmak istiyor konumuna gelmek üzere. Sözleşmesinin bitmesine çok uzun süre kalmadı. Ama şunu da bir kez daha söyleyebilirim ki henüz Fenerbahçe'den veya başka bir kulüpten Arao için Flamengo kulübüne net bir girişim olmadı.
Yani bunda Brezilya tarafından yine edindiğimiz bir bilgi. Vinicius Souza'nın kulübü çok ciddi bonservis istiyordu. Bir yandan onunla ilgili soruşturmalar devam ediyor. Yani 20 Temmuz'a kadar bir ön libero transferi yapmak istiyor Fenerbahçe. Hani o maçı yetiştirmek istiyor. Ne kadar mümkün olacak? Biz de aşama aşama takip etmeye gayret ediyoruz. Transfer konusunda tabii ki sol bek transferi, forvet transferi, bunlarla ilgili de adımlar atılacak. Yedek kaleciyle ilgili adımlar atılacak. Ertuğrul'la ilgili Kasımpaşa'nın talebinin 2 milyon euro civarında olduğunu öğrenmiştik ki Ertuğrul hem Fenerbahçe hem Trabzonspor istiyor ama Fenerbahçe'nin girişimleri henüz çok sıklaşmış durumda değil. Bunu da ifade edelim. Bu şekilde Fenerbahçe 3-4 transfer daha yapacak ama Fenerbahçe'nin göndermesi gereken çok fazla oyuncu var. Zaten yabancı sınırı şu anda dolu. Özellikle Max Meyer, Kolker, Lemos gibi isimler net olarak düşünülmüyor. Bunlarla yolların ayrılması hedefleniyor. Bunların dışında tabii ki Gustavo konusu var. Yani eğer sadece Fenerbahçe'nin karar verebileceği bir konu olsaydı bu, yollar ayrılırdı ama çok ciddi bir maliyeti var ve nasıl bu iş çözülecek tabii ki net bir şey söylemek için erken. Bir yandan Mesut Özil konusu var, o bir noktaya bağlanacak mı bu soru işareti. Bunun dışında bu isimlerin ayrılmasını bekliyoruz. Tisserand var, o da tekliflere göre işte onun da maaşı belli bir seviyede, onunla yollar ayrılabilir ama kesin değil. Tisserand, Pelkas, Rossi, bu oyuncular biraz daha süreç içerisinde netleşecek. Bu oyuncularla ilgili Fenerbahçe'nin göndermek istemesi gibi bir durum söz konusu değil ama gelecek tekliflere göre, oyun planına göre, oradaki oyuncu şişmesine göre, gelecek takviyelere göre bu oyuncularla ilgili de tasarruflar gerçekleşebilir. Bu şekilde de transfer gündemini özetlemiş olalım.
Evet, sorunuz var mı Haldun abi?
Yani şimdi yedek kaleci konusu sadece Ertuğrul mu? Bir. İkincisi şey olmazsa, hani Carvalho olmazsa bir Sergio Oliveira isminden bahsediliyor. Yani çok fazla gündemde. Bir de Okay Yokuşlu'yu soralım. Onunla ilgili bir tasarrufu olabilir mi Fenerbahçe'nin diye. Ben onları bir sorayım ki hani kamuoyunda görüşülen konular bir Ahmet Selim Kul'un yakın takibindedir muhtemelen. Bir de sol bek dedin ama isim var mı böyle bir belirginleşmiş bir iki isim?
Abi sol bekle ilgili açıkçası isim henüz duymadık. Yani çok ciddileşmiş, ön plana çıkmış bir isim duymadık. Hatta bu konuda isim duymamızı şuna bağlıyoruz biraz. Orada sonuçta Ferdi ve Novak var. Hani en acele edilmeyen mevki diye düşündürtüyor bana bu durum. Bunun dışında sorulara tek tek gelecek olursak Okay'la ilgili henüz bir temas duymadım. Ve Türkiye'de gelmeyi çok sıcak bakmadığını düşünüyorum Okay'ın. Ama tabii ki bu konuyla ilgili biz de takip ediyoruz. Arada sormaya da devam edeceğiz. Sergio Oliveira ile ilgili de ilk o isim çıktığında yaklaşık bir hafta önceydi galiba.
Bir hafta önce bu isim çıktığında ben bunu güvendiğim birisine sordum ve bana çok net bir şekilde yalanladı. Yani ben bu ismi hiç duymadım, bu isimle bilgimiz yok dedi ve ben bu kaynağım böyle söylediğinde daha sonrasında farklı bir şey olduğunu görmedim. Ama tabii ki futbol, Fenerbahçe, her zaman dilimi ısırıyorum. O aday olmaz, başkasına yönelilebilir. Ama benim bildiğim kadarıyla Fenerbahçe'nin hedefinde olan bir oyuncu değil. Biraz daha oradan Fenerbahçe'ye yapılmaya çalışılan, yani biraz daha Fenerbahçe ile adı çıkarılmaya çalışılan bir oyuncu diye benim ilk bilgilerim o şekildeydi. Tabii ki arada sırada güncellemeye çalışıyoruz bu bilgileri ama Sergio Oliveira da benim bildiğim kadarıyla Fenerbahçe'nin çok ilgilendiği bir oyuncu değil.
Ahmet Selim Kul, teşekkür ediyoruz. Serdar Sarıdağ, sizin sorunuz var mıydı?
Kaleci konusuyla da kaleci konusuyla ilgili de Ertuğrul dışında da adaylar var.
Evet.
Gökhan Akkan'a bilgisi var Fenerbahçe'nin ama hani Çaykur Rizespor bu konuya nasıl yaklaşacak, edecek, bu konu da önemli. Fenerbahçe biraz da oraya genç isim almak istiyor. Çünkü Altay'ın yurt dışına gitme hayali var. Hani şu anda evet Altay tartışmasız Fenerbahçe'nin birinci kalecisi ve kaptanı zaten. Ama burada biraz daha genç isim alıp Altay kaleyi bıraktığında onun devralması planlanıyor. Ertuğrul farklı bir profil. İlk baştaki plan yaşlı bir oyuncu profiliydi. Sinan Bolat'la hatta anlaşma sağlanmıştı. Sonra Sinan Bolat ilk 11 oynayabileceği bir seçenek bulunca Fenerbahçe transferinden vazgeçti. Yani Sinan Bolat vazgeçti. O yüzden Ertuğrul konusu evet gündemde ama biraz daha genç kaleciler ön planda diyebiliriz. Gökhan Akkan'la ilgili temas olduğunu da söyleyebiliriz.